Üstadın ziyaretçilere dair bir mektubu. Umum dostlarıma, hususen ziyaretçilere dair bir özrümü beyan etmeye mecbur oldum. Eğer bu metin sadece ziyaretçilere olsaydı bize çok dönük bir tarafı olmazdı ama umum dostlarım dediğine göre gelecekteki insanlara da buradan bir mesaj var olduğu anlaşılıyor. Ekser hayatım inzivada geçtiği gibi otuz kırk senedir tarassut ve taarruza maruz kaldığımdan zaruretsiz sohbet etmekten çekinip tevahhuş ediyordum. Hem eskiden beri maddi ve manevi hediyeler bana ağır geliyordu. Hem şimdi ziyaretçiler, dostlar çoğalmış. Hem manevi mukabele lazım gelmiş. Şimdi maddi bir lokma beni, maddi bir lokma hediye beni hasta ettiği gibi manevi bir hediye olan ziyaret etmek, görüşmek, hususan başka yerlerden musafaha için zahmet edip gelmek ziyareti dahi ehemmiyetli bir hediye-i maneviyedir. Ona mukabele edemiyorum. Hem de ucuz değil, manen pahalıdır. Ben kendimi o hürmete layık görmüyorum. Manen mukabele de edemiyorum. Onun için şimdilik aynen maddi hediye gibi bir ihsan olarak bana manevi hediye gibi olan sohbetten zaruret olmadan men edildim. Bazı beni hasta eder, maddi hediyenin tam mukabilini vermediğim vakit beni hasta ettiği gibi onun için hatırınız kırılmasın, gücenmeyiz. Şimdi burada biraz maziden bazı hatırlatmalar yapmak gerekecek. Üstadımızın bu hediye almama adeti çocukluğundan itibaren var. Bunu gelecek yıllarda ismini koyuyor. Yani yaptığı hizmetin bağımsızlığı için, hiçbir şeye alet ve tabi olmaması için Cenab-ı Hak onun ruhuna daha çocukluğundan itibaren hediye almama duygusunu yerleştirdiğini bir yerde ifade ediyor. Yıllar sonra bir keşif yapıyor. Yani ben bir takım hediye aldığım zaman, başkalarının ikramlarını kabul ettiğim zaman ne oluyor? Hasta oluyorum. Yatağa düşüyorum diye bir tespit yapıyor. Hatta yani lahikalardan hatırlayacağımız kadarıyla bir ara bu dersi yaptım diyor yani. Hediyenin beni hasta ettiğine dair dersi yaptım. Fakat diyor nasıl olduysa bu dersi yaptığım zatlardan biri de yemek getirmişti. Karşılıksız bir şekilde çok samimi bir dost olduğu için onu kırmadım. Yemeği yedik. Öyle bir hastalığa yakalandım ki e, hayatımda böyle bir rahatsızlık görmemişim. Fakat Allah'a hamdolsun diyordu. En azından bu kaidemi yeniden test ettim yani. Bu gerçekten benim hayatımda bir ciddi bir manevi kural. Hediye almamayla alakalı bir kural ki sürekli mücazat görüyorum, ceza görüyorum. Tabii hediye almak sünnettir, hediyeleşmek sünnettir. Burada hususi bir kişinin şahsi durumuyla alakalı bir manevi kanun görüyoruz. Bazı manevi kanunlar kişiseldir.
Ama yıllar ilerledikçe bir konu daha açılmış burada anlaşılan. Maddi hediye haricinde bir de manevi hediye meselesi. Yani bir de manevi hediye. Manevi hediye nedir? Hürmettir, ilgidir, alakadır, saygı görmektir. E, ama burada daha çok ele aldığı şey e, yani ziyaret, sohbet meselesi. Uzak memleketlerden üstadı ziyarete gelen insanlar e, yani çektikleri bu yol meşakkati, işte üstadı görmek için yaptığı fedakarlık, Üstad Hazretleri bu, burada kendini borçlu hissediyor. Bunu da bir hediye olarak kabul ediyor. Ve çoğu zaman da gelen kişilerin masraflarını da ödüyor. Ama burada yine aynı kanunun işlediğini düşünüyor. Yani ben eğer mukabele edemezsem yine bir şekilde bunun bir şefkat tokatını yiyorum, hastalanıyorum diyor yani. Ama herkese de artık maddi olarak mukabele etmeye de gücü yok. Bir de manevi mukabele. Yani o kadar yoldan gelmiş bir insan en azından üstadın bir duasını almak ister. Bir manevi mukabele, ona da gücü yetmediği anlar oluyor. Çünkü insanın her an herkese dua edecek bir psikolojide olması mümkün değil yani. Gelen insanlar en azından bir himmet bekliyorlar. Bir manevi hava bekliyorlar. Bir veliyi ziyaret ederken yaşadıkları hali bekliyorlar. Bir ücret bunların hepsi üstada göre. Üstaddan ayrıldıkları zaman böyle ayakları yerden kesilmiş bir havaya girmeyi bekliyorlar. Bunlar hep ücret. Üstad Hazretleri diyor ki ben bunları diyor bu manevi mukabeleye de gücüm çatmıyor diyor yani. Dolayısıyla ben ne maddi olarak sizin e, o yol masraflarınızı kaldırabilecek durumdayım. İkincisi de manevi olarak bana yüklediğiniz yük adeta sırtıma binmiş gibi eziyet içerisindeyim. Bari karşılığını verebilsem o beklediğiniz şeyleri de veremiyorum diyor. Vermeyi de düşünmüyor, ayrı konu. O da birazdan yavaş yavaş açılacak. Dolayısıyla çözümü biraz da bu ziyaretleri geri çevirmekte bulmuş. E ama bu geri döndürülen insanların bir izaha ihtiyaçları var. Yani niye böyle oldu? Çünkü herkes bu meseleyi bu seviyelerde anlayamaz. En azından ikinci mektupta Üstad Hazretlerinin hediye kabul etmemesi, yani bir beş altı tane sebebi var yani. Çok önemli sebepler. Onları en azından okuyacak bir vaziyetleri olması lazım ama insanlar bunu bilmeyebilirler yani. Herkesin seviyeleri farklı farklı. Ama burada yine bir şey hatırlatmak gerekecek. Burada ta birinci söze doğru bir gitmemiz lazım. Yani Allah namına veriniz, Allah namına alınız, Allah namına vermeyen gafillerden almayınız diyordu. İşte bize göre almak vermek eğer işte konu helalse problem yoktur diye düşünüyoruz. Üstad Hazretleri bir ayetten yani e, üzerinde Allah'ın adının anılmadığı nimetlerden yemeyiniz. Burada et kelimesi yani kesmeyle alakalı bir şeyin geçmediği bir ayet var. Üstad Hazretleri onu da bir yerde inceleyerek aslında insanların birbirlerine verdikleri şeylerin Allah namına olmadığı zaman problemli, maneviyatımızı bozan, bizi e, manevi midemizi e, hasta hale getiren bir şey olduğunu keşfediyordu.
Bize göre bir şey helalse ver-, verilebilir. E, alanda bir mahsur yoksa dinen alabilir. Üstad Hazretleri hayır diyor. Yani o kişi Allah namına vermiyorsa, kendi namına veriyorsa, kendi sahiplenerek onu veriyorsa, kendi malı gibi görerek veriyorsa, Cenab-ı Hakk'a mülkünde şirk koşarcasına mülkün bir kısmının sahibi kendisi gibi görerek veriyorsa, işte Karun gibi ben bunları kendi ilmimle kazandım düşünceleriyle veriyorsa almayınız diyor mümkünse. Ama almak zorundasınız. Yani üniversitede, kürsüde hoca Allah namına vermiyor o bilgileri, kendininmiş gibi veriyor. Siz de almak mecburiyetindeyseniz bari Allah'ın kudret elini o zatın üzerinde görünüz, öyle alınız. Yani en azından o tefekkürü siz yapınız. Bu bilgileri bu adama Allah nasip etmiş. O da bize Allah namına vermiyor ama bunlar yine Allah'tan geliyor şeklinde bir tefekkür yaparak alınız diyordu. Dolayısıyla bu hediyelerde ve manevi hediye olan bu ziyaretlerde, bu hürmetler, ilgi alakalarda bu ayarı tutturamayan insanlar Üstad Hazretlerine büyük bir eziyet de etme ihtimalleri var. Allah namına yapılmayan bu ziyaretler bazıları itibariyle başka menfaatler işin içerisine girerek, yani işte ben Bediüzzaman'ı ziyaret ettim, ben de onun talebesiyim diyebilecek insanlar, ticaretine revaç getirebilecek, yani işte üstadın evinde birkaç kere göründüğü zaman bir takım güzel işler yapabilecek, ticaretini genişletebilecek insanlar ve bu ziyaretten yıllarca torunlarına kadar benim dedem üstadın arkadaşıydı, işte yedikleri içtikleri ayrı gitmezdi şeklinde bir itibar elde edip, örnek veriyorum, işte siyasete girip oralardan insanlara itimat kazanmak isteyen insanlara varıncaya kadar bir sürü hesaplar var. Yani sadece hizmet için, Allah için, din için gelenleri kabul ettiğinden dolayı, bu tür hesaplara malzeme olmak istemediğinden dolayı belli bir seviyeden sonra tamamen e, irtibatı kesmiş. Gelenler böyle yağmur gibi geri gönderilmiş. Geri gönderilmeyen insanlar da olmuş. O istisnaları yavaş yavaş ifade edecek. Buradan kaldığımızdan yerinden devam edelim. Risale-i Nur'u okumak on defa benimle görüşmekten daha kârlıdır. Zaten benimle görüşmek ahiret, iman, Kur'an hesabınadır. Dünya ile alakamı kestiğim için dünya hesabına görüşmek manasızdır. Ahiret, iman, Kur'an için ise Risale-i Nur daha bana ihtiyaç bırakmamış. Hususen tarihçe-i hayattaki mektuplar. Hatta hizmetimdeki has kardeşlerimle de zaruret olmadan görüşemiyorum. Yalnız bazı Risale-i Nur'un fütuhatına ve neşriyatına ait bazı kimseler için görüşmek istesem, o zaman görüşmek caiz olabilir ve bana sıkıntı vermez. Bu noktayı bilmeyen ziyarete gelenlere haber veriyorum ki, birkaç senedir ceridelerle ilan etmişim ki, benimle görüşmek isteyenleri, hususan uzak yerden gelerek görüşmeden gidenleri hususi dualarıma dahil ediyorum. Her sabah da dua ediyorum, onun için de gücenmesinler.
Yani bu gelip de eli boş dönenlerin üzüleceği şey şu olabilirdi. Yani üstadın duasından mahrum kaldık olabilirdi. Fakat üstadımız orada diyor ki ben her sabah beni ziyaret etmeye gelip de görüşmeden gidenlere zaten o duayı yapıyorum. Duayı bir şekilde kaptılar yani. Orada bir problem yok. İkincisi üstaddan bir ilim, Risale-i Nur ilimlerinden bir ilim elde etmek için gelenler, onlar biraz üzüleceklerdir. Onu elde edemedik diye, bir sohbet edemedik diye. Risale-i Nur bana ihtiyaç bırakmamış diyor. Yani hangi Risale'yi açsanız benimle görüşmekten on kat daha verim alacaksınız. Dolayısıyla insanları kitaba yönlendiriyor. Üstadı gören kişi belki on dakikalık bir e, muhabbete konu olacakken, konuk olacakken e, Risale'yi okuyan bir insan istese beş altı saat boyunca e, üstadın o ilminden istifade edebilir. Şimdi burada zaruret olmadan görüşemiyorum diyor ama yani has talebelerle, onlarla da görüşemiyorum diyor. Has talebeler yani adeta en yakınındaki varisleri diyebileceğimiz. Onlarla da ne zaman görüşebiliyor? Neşriyata ait bir şeyler olduğu zaman, yani kitabın yayınlanmasıyla alakalı bir şeyler olduğu zaman Risale-i Nur fütuhatı diyor. Yani belli dairelerde genişlemesiyle alakalı bir mesele olduğu zaman görüşebiliyorum. Burada üzerinde durulması gereken konu istihdam konusu. Yani ilahi bir istihdam varsa bir insanın üzerinde onun kiminle görüşeceği, kiminle görüşmeyeceği, hangi işi yapacağı, hangi işi yapmayacağı, hangi hataları hata bakımından bile olsa yapabileceği, hangi hatalara izin de verilemeyeceği, yani yapamayacağı gibi seviyelerde bir istihdam ilahi vardır. Bir insan Allah yolunda gerçekten bir vazifesi varsa böyle olur yani. Yaptığı yanlışlar eğer ki Cenab-ı Hak onları tavsiye edecekse yaptırtmaz. Bazı helaller, helal dairesi içerisinde bile Cenab-ı Hakk'ın nasip etmeyeceği şeyler vardır. Bazı işleri yapamaz, bazı şeylere giremez. Yani peşinden koşturduğu bazı işler bir türlü olmaz. O istihdamın getirdiği engellemelerle karşılaşır yeri geldiği zaman. Çok çalıştığı halde dünyevi bazı neticeleri elde edemeyebilir. Bazı insanları ziyarete gitmek istediği halde bir türlü ziyarete gidemeyebilir. Ne bileyim işte akrabalarıyla çok ilgilenmez, ilgilenmek ister ama Allah hiç kimse, hiçbir akrabasının yanına onu bırakmayabilir gibi özel istihdam tecellileri vardır. Üstad Hazretleri'ninki de sınırları çizilmiş bir istihdam ve herkes her istediğiyle Üstad Hazretlerine belki gönlüne kalsa her insanla görüşmek isteyecek bir şefkat. E, ama üzerindeki istihdam buna bir noktada mani oluyor, sınırları çiziyor bir takım sebeplerden ötürü. O sebepleri de yavaş yavaş izah edecek. Ben saate bir bakıyorum, yirmi altı geçiyor. Evet. Üstadımız ekser hayatını tecerrütle geçirdiği için bütün hayatında hediyeleri kabul etmemek ve mukabilsiz hediyeler onu hasta etmek gibi. Yani mukabilsiz hediye üstad mutlaka karşılığını veriyordu. İlla almışsa den gelenlerle beraber başka kardeşlerimizin de hatırları kırılmasın. Buradaki yeni konu bakmak. Yani hediye kabul etmemeyi anladık, maddi hediyeleri. Manevi hediye olan o hürmet, ilgi, alaka, o uzun yollardan gelmek, üstadı minnet altında bırakmak Bunun istemediğini anladık. Ama burada bir de yüzüne baktığımız zaman müteessir oluyor diyor. Yani biz bakamıyoruz. Başkaları bakınca da rahatsız oluyoruz. Bunun sebebini Üstad bir yerde bana bakan iki türlü bakar diyor. Biri adavetle bakar, biri diyor hürmetle bakar, e, muhabbetle bakar. Bu iki bakış da beni hasta ediyor diyor. Yani rahatsız ediyor. Nazar kelimesine orada vurgu yapıyor. Nazar ve ervah-ı tayyibe cihetinden gelen bir musibet ibaresini kullanmıştı. Kim olursa olsun yani nazar ediyorlar. Şimdi adavet ve muhabbet iki tane duygudur ama milyonlarca duygu var. İnsanlar birbirlerine bakarken o duygular işin içerisine karıştığından dolayı o duygular bir takım bizde deformeler yapıyor. Bizim ruhumuzu bozuyor ve istediği duyguyla bakabilir. Yani o, o anda birisi bizim resmimize bakıyor ama biz onun duygularını kontrol edemeyiz yani. İstediği duyguyla bakıyor. Kirli duyguyla bakıyor, temiz duyguyla bakıyor veya şirkle bakıyor veya o gördüğü nimetleri Allah'a vermeden esbabperestlikle bakıyor. Bir şekilde bu bakış dünyada bütün birçok şeyin sebebi, birçok problemin sebebi o bakışlardaki şeyi görüyor, o zehri görüyor. Allah namına bakmadıkları için, bakmayanlar olabildiği için büyük bir eziyet içerisine şey yapıyor. Riyayla bakanlar olabiliyor. Ne ziyarete girenlere bir uyarı yapılıyor. Yani üstadın yüzüne bakmayın diye. Yani girerken bu uyarı o dönem yapılıyordu. Çünkü bu büyük bir maliyeti var arkadaşlar. Yani biri bizim yüzümüze dikkatlice bakıyorsa dakikalarca, saatlerce bunun bir maliyeti var. Bazen bu maliyet hastalık oluyor. Bazen psikolojik darlıklar oluyor. Bazen ölüm olur yani. Değil mi? Hadis-i şerifte diyor ya, nazar deveyi kazana, ölüyü mezara koyar diyor. E, dolayısıyla gerekli olmadıkça bir insan herkesin gördüğü bir noktaya kendisini çekmemeli, teşhir etmemeli. Burada Üstad Hazretleri yeni bir mesele açtı. Hediyeler haricinde gelmeyen tabii misafirleri kabul etmemesinin sebepleri izah ediliyor. Halen konunun o olduğunu unutmayalım. Devam ediyoruz. Ben kelimatı konuşurken birden manevi bir men gibi şiddetli bir hararet başlıyor. Hatta eskiden günde bir iki defa su içerken şimdi yemeği pek az yediğim halde yirmi otuz defa su içmeye mecbur oluyorum. Hatta iki gün evvel pek şiddetlendi. Ben bir tesemmün zannettim. Hatta bir vehme binaen yanımdaki kardeşlerime ifşa, ifşa ettim. Gayet şiddetli hastalığıma karşı sabır ve tahammül niyaz ettim. Gavs-ı Geylani Kuddise-i Sırrı kerametkerane cümlesi en dehşetli zaman gibi bunda da aynı hakikat olduğu görüldü. Hem azami ihlasın zedelenmemek için şimdi düşmanlar da dostlara inkılap ettiği bir zamanda sohbet etmek, konuşmak, bu dünyada da uhrevi hizmetlerin bir güzel ve fani meyvelerine vesile olabilir.
O vakit azami ihlas ki hiçbir şeye alet olmayacak, hem vazife-i ilahiyeye karışmamak için kader-i ilahi hakkımdaki bu şiddetli haleti, halete aleyhimde değil, lehimde olarak fetva verdi, müsaade etti. Ben yanımdaki vasiyetnamemdeki evlat kabul ettiğim küçük evlatları tevkil ediyorum, vekil tayin ediyorum. Onlarla konuşanı benimle konuşmuş gibi kabul ediyorum. Şimdi bu okuduğum metinler arkadaşlar sıralı metinler değil. Ben Emirdağ Lahikası'nda üç dört yerden bunları alt alta getirdim. Üstadın ziyaretçileri geri göndermesinin hikmetleriyle alakalı üç dört metin gözüme çarptığı için, yani bunları aynı kitaptan takip ediyorsanız kopuk, kopukluklar olacaktır. Yani arada çünkü bazen on sayfa var iki metin arasında. Burada dördüncü bir mesele girdi araya. Yani birinci meselemiz maddi hediyelerin üstada verdiği zarardı. İkincisi manevi hediyelerin verdiği zarardı. Üçüncüsü bakışların, nazarların üstada verdiği zarardı. Dördüncüsü ciddi bir fiziksel problem var. Konuşmaya üstadın konuşamıyor. Yani konuşmak istiyor, konuşamıyor. Ter basıyor ve belki bir sürü su içerek de onu hafifletemiyor. Yani ne zaman konuşmaya başlasa ateşi yükseliyor, hararet yükseliyor. Ahir ömründe bu, bu imtihanı çok yaşamış. E ve burada diyor artık ben anladım ki ben konuşmaktan men edilmişim. Yani ne zaman insanlarla bir konuşasım gelse hemen ateş, ateşim yükseliyor. E, bir sürü su içmemle o gitmiyor. Şimdi burada neden bunu yani manevi cihette ihlas meselesini gündeme getirdi? Ve ihlas neydi arkadaşlar? Yani ihlasın hakikati dünyada ve ahirette bir ücret beklentisi içerisinde olmamak, vazife-i ilahiyeye karışmamak. Ama olur ya, yani üstadımız için söylemeyelim ama insan konuşmaya başladığı zaman özellikle muvaffak olmuş bir hizmet bakımından, yani dese ki mesela bir cümle insan ağzından çıksa dese ki işte bu hizmetleri biz yaptık dese, gayretlerimizle yaptık, çabalarımızla yaptık. Biz olmasaydık işte nasıl olacaktı diyelim, böyle bir cümle. Hani üstadımız hayatta kullanmaz yani. Ama ben onu değil de kendimizi düşünelim yani. Ne oluyor? Bir şekilde geçmiş hizmetler iptal olur yani. Kur'an-ı Kerim'de iki tane kavram vardır. Bütün yapılan hayırlı işleri ve ibadetleri iptal ettiren iki mesele vardır. Bunlardan birisi şirktir. Bir insan şirke düştüğü anda eski yaptığı namaz, niyaz, oruç, hac hepsi gider yani. Sıfırlanır yani. İkincisi de minnettir. Yaptığınız iyilikleri minnetle boşa çıkarmayın. Yani yıllarca emekler sarf edersiniz ama bir gün o or, orayla alakalı güzel bir cümle kullanırsınız yani. Ben olmazsam bu işler olmaz idi diye bir cümle kullanırsınız. Eğer bunu yanlışlıkla kullanmışsanız problem değil. Bir gaflet olur ama bunu böyle bilinçli aklı başında kullandığınız zaman yaptığınız her şey uçar gider. Allah'ın nasip ettiği şeyleri üzerinize alarak onları mahvetmiş olursunuz. Üstad Hazretleri burada konuşmak ve sohbet etmenin böyle bir zararı olduğunu düşünüyor. Muvaffak olmuş bir hizmet var ve e, neticeleri ortaya çıkmış bir hizmet var. Onun neticeleri üzerinden bir söyleme girişmemek gerektiği için kaderi ilahi o sesi kıstığını söylüyor.
Yani senin ihlasına zarar gelmesin. İhlaslı yaptığın hizmeti ihlassızlığa sevk etme diye belli bir ahir ömründe Üstad Hazretlerinden alınan bir yetenek, konuşamama, resmen nehyolundum, yasaklandım diyor. Hatta bizler gördük ki bu mübarek bayramda şiddetli hastalığı için talebelerine dedi. Benim kabrimi gayet gizli bir yerde bir iki talebemden başka hiç kimse bilmemek lazım geliyor. Bunu vasiyet ediyorum. Çünkü dünyada beni, dünyada sohbetten beni men eden bir hakikat, elbette vefatımdan sonra da o hakikat bu surette beni mecbur ediyor. Biz de üstadımızdan sorduk. Kabri ziyarete gelenler Fatiha okur, hayır kazanır. Acaba siz ne hikmete binaen kabrinizi ziyaret etmeyi men ediyorsunuz? Cevaben üstadımız dedi ki, bu dehşetli zamanda, eski zamandaki firavunların dünyevi şan ve şeref arzusuyla, heykeller ve resimler ve mumyalarla nazar-ı beşeri kendilerine çevirmeleri gibi enaniyet ve benliğin verdiği gafletle, heykeller ve resimler ve gazetelerle nazarları manayı harfiden manayı ismiyle tamamen kendilerine çevirtmeleri ve uhrevi istikbalden ziyade dünyevi istikbali hayal edilmiş olmaları ile eski zamandaki lillah için ziyarete mukabil ehli dünya kısmen bu hakikate muhalif olarak mevtanın dünyevi şan ve şerefine ziyade ehemmiyet verir. Öyle ziyaret ediyorlar. Yani ziyaret edenler vefat edenin ahiretteki makamını ziyaret etmiyorlar. Dünyada şöhretli olduğu için o kişi dünyevi cihette yine onu ziyaret ediyorlar. Ben de Risale-i Nur'daki azami ihlası kırmamak için ve o ihlasın sırrıyla kabrimi bildirmemeyi vasiyet ediyorum. Hem şarkta hem garpta hem kim olursa olsun okudukları Fatihalar o ruha gider. Dünyada beni sohbetten men eden bir hakikat, elbette vefatımdan sonra da o hakikat bu suretle beni sevap cihetiyle değil, dünya cihetiyle men etmeye mecbur edecek dedi. Burada bir üstadımız yeri gelmişken kendisine bir Fatiha göndermek gerekiyor burada hemen. Yani bu tekrar ihlas konusuna geldi. Bu dört tehlike: maddi hediye, manevi hediye, nazar ve bu sohbet etme meselesi, bu dördünü kabirde de aynı problemin geçerli olduğunu söyledi. İnsanlar kabrimi ziyaret edecekler, onunla selfie çekecekler, bak buraya gittim diyecekler, şu zatın oradayım diyecekler, kendilerini mübarek gösterecekler. Oradan bir takım dediğim gibi devş, iş devşirecek insanlar olacak. Üstad Hazretlerini de bir kendisi bir dua beklerken onlar oradan bir himmet bekleyecekler. İşlerinin açılmasını bekleyecekler. Problemlerinin çözülmesini ama, ama dünyevi problemlerinin daha çok çözülmesini bekleyerek bu türbe ziyaretlerini yapacaklar. Bir de üstadın dünyada yaptığı hizmetlere bir yeni bir ücret gelmiş olacak. İhlas kırılıyor. Yani yıllarca hizmet etti, işte cenazesine milyonlarca kişi geldi. Türbesi de maşallah hiç boş kalmıyor. Bunu da dünyevi ücretler kategorisinde görüyor. Dünyevi ücretler de uhrevi karşılıklarından yediğine göre, ki ayet-i kerimede siz dünyada yaptığınız hayırlı işlerin karşısını dünyada aldığınız ayetinden çok korkuyordu kendisi. Bunu bir ücret olmasından korkuyor. Dolayısıyla asıl güzel manzara şu oluyor. Yani güzel toplamda bir ideal manzara şu oluyor. Hayatı boyunca dine hizmet edecek. Belki yetmiş seksen sene ömrünü tamamen Allah'a vakfedecek. Konu dünyevi ücretlere geldiği zaman bir kuruşuna bile tenezzül etmeyecek. Bu konuda insanların ziyaretleri, hürmetleri, ilgi alakalarına da bir şekilde bir set koyacak ücret olmaması açısından. Vefat ettiği zaman da kabrine bile gelmemeleri insanların onu sağlayacak kadar dünyada hiçbir neticesini istemiyor yaptığı hizmetin. Bu bazen hani Üstad Hazretleri'nin Hulusi abiye dediği, yani Allah bir kulunu severse dünyayı ona küstürür. Ya dünya ona küsmeli ya da o dünyaya küsmeli. Bazen Üstad Hazretleri gibi böyle iradesiyle bunları dizayn eder, neticeler oluşmasın diye. Bazen de şöyle olur, e, hayatını dine vakfeder. Yaşarken birden bakarsınız aslında çok ilgi, iltifat, alaka görmesi gereken bu şahıs bir caniymiş gibi, bir eşkıyaymış gibi ahir ömründe bir muamele görmeye başlar. Bu da onun ihlasının çok muhafaza edildiğini gösterir. Yani yıllarca gece gündüz demeden koşturan bir insan tam böyle ahir ömründe çok mübarek adamdı, çok güzel işler yaptı, bir sürü talebeler yetiştirdi, ne büyük adammış deneceği dönemde birden bir eşkıya pozisyonuna düşürülür kader tarafından. Ne olur? Dünyadaki bütün dünyevi ücretler, ilgiler, alakalar, hürmetler tersine döner. Ve ihlasına bir şey olmamış olur. Yaptığı hizmet bütün bütün ahirete kalmış olur. Cenab-ı Hak bazen de böyle kader tecellisiyle bunları yaptırtabilir.